Şimdi Kadir Gecesi'ne üstadımızla başlamak istiyorum. Allah ondan razı olsun, ona selam olsun. Şu mübarek şehri Ramazan diyor Bediuzzaman Hazretleri, Leyle-i Kadri ihata ettiği için bir ömür içerisinde Leyle-i Kadir'le insana ömrüne ömür katar diyor Bediuzzaman Hazretleri. Leyle-i Kadir ki muvaffak olanın ömrüne ömür katar. Biz de birbirimize öyle dua ederiz ya, Allah ömrüne ömür katsın diye dua ederiz. Siz de öyle dua ediyorsunuz değil mi birbirinize? Allah ömrüne ömür katsın, ömrün uzun olsun diye dua ederiz ya birbirimize. Üstadımız da aynen öyle söylüyor. Diyor ki Üstad, Leyle-i Kadri ihata ettiği için Ramazan-ı Şerif insanın ömrüne bir ömür daha katmış oluyor. Muvaffak olanın ömrüne 1000 aydan da hayırlı diyoruz ya, 80 yıla tekabül ediyor. 80 yılda ortalama bir ömür. Bir ömrümüze bir ömür daha katmış oluyoruz. Dakikası diyor üstadımız bir gündür. Dakikası bir gündür. Saati 2 aydır ve günü de birkaç sene hükmüne geçer. Bakın bir gün birkaç sene hükmünde. Dakikası bir gün hükmünde, saati 2 ay hükmünde diyor Bediuzzaman Hazretleri. Öyle bir ömrü baki kazandırıyor insana, öyle bir ibadetle geçirilmiş bir ömür kazandırıyor üstelik. Gafil bir ömür değil. İbadetle geçirilmiş bir ömür kazandırıyor insana Kadir Gecesi. Hatta Evliyaullah diyorlar ki İmam Rabbani Hazretleri bunun üzerinde duruyor. Normalde mesela siz günah işlediğinizde, birisinin hukukuna tecavüz ettiğinizde, diyelim ki gıybet ettiğinizde sizin amellerinizden alınıyor. O gıybet ettiğiniz insanın defterine kaydediliyor sizin amelleriniz. Oysa diyor İmam Rabbani Hazretleri değerli dostlar, bu Allah'ın fazlından bize verilmiş olan 80 sene ya, yani bizim Allah'ın lütfu olarak bize verilmiş, fazlı ilahi olarak bize verilmiş. Dolayısıyla hani bizim kendi kesbettiğimiz ameller üzerinden kaybettiğimiz ameller var ama fazlı ilahi üzerinden elde ettiğimiz amellerden bir kayıp yaşamıyoruz. Ama Üstad şöyle diyor aynı zamanda, şimdi diyor ya bir ömüre bir ömür daha katıyor ama şöyle diyor Üstad, ben sizi dualarıma ortak ediyorum diyor talebelerine. Siz de beni dualarınıza ortak edin. Dualarınıza kardeşlerinizi de ortak edin diyor Üstadımız. Şahsı manevi sırrıyla dua edin. Bunun üzerinde biraz daha duracağız. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Kadir Gecesi'nin yüceliğini ifade eden ne var? Kadir Suresi var. Şöyle Kadir Suresi, biz Kur'an'ı indirdik Kadir Gecesi. Bilir misin nedir o Kadir Gecesi? 1000 aydan daha hayırlıdır Kadir Gecesi. Beni bu çok etkiliyor bakın. Ayet-i Kerime'nin içerisinde 3 kere arka arkaya Kadir Gecesi, Leyle-i Kadr, Leyle-i Kadr, Leyle-i Kadr diye geçiyor. 3 kere tekrar ediliyor. Normalde mesela atıf yapılabilir değil mi? O Kadir Gecesi dedikten sonra Cenab-ı Hak, bilir misin nedir o? Bin aydan daha hayırlıdır o der. Ama öyle demiyor Rabbimiz. Biz Kur'an'ı indirdik Kadir Gecesi. Bilir misin nedir o Kadir Gecesi? 1000 aydan daha hayırlıdır o Kadir Gecesi. O gece Rablerinin izniyle ruh ve melekler hususi misyonlarıyla fevç fevç inerler. Artık o gece bir esenliktir sürüp gider ta tan yeri ağırıncaya kadar. Kadir Gecesi 1 ve 5. ay. 1-5 ayetler arası 5 ayetlik bir sure Kadir Suresi. Şimdi bakın burada çok önemli bir şey var. Cenab-ı Hak biz Kur'an'ı indirdik Kadir Gecesi diye buyuruyor. Biz Kur'an'ı indirdik Kadir Gecesi. Bediüzzaman Hazretleri buna saltanat-ı umumiye diyor. Yani her şeyin sahibi olarak Rabbimiz. Bilirsiniz biz ifadesi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak biz olarak bahsettiğinde kendi zat-ı uluhiyetinden nunla bahsediliyor. Biz ifadesi olarak ona da azamet nunu deniliyor. Azamet nunu. Yani Cenab-ı Hak biz diye ifadelendirdiğinde ne oluyor? Cenab-ı Hak kendi azametini ilan ediyor. Saltanat-ı rububiyetini. Bütün alemlere hitap ediyor yani. Ve Kadir Gecesi bütün alemler için bir rahmet gecesi. Biz Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde ceste ceste indirdik diyor Cenab-ı Hak. Evvela biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına iniyor. Oradan da Efendimiz'e ceste ceste yani parça parça, ayet ayet, sure sure nazil oluyor 23 yılın içerisinde. Dolayısıyla aslında o bütün bir insanlığı ilgilendiriyor bu Kur'an-ı Kerim. O bütün bir varlığı ilgilendiriyor Kur'an-ı Kerim. Ve o kadar olağanüstü bir zaman dilimi ki Kadir Gecesi. Bakın Kadir Gecesi'nde ne oluyor? Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem vahiy ile buluşuyor. Allah Resulü alemlere rahmet, Kur'an da alemlere rahmet. Allah Resulü Kur'an-ı Kerim'e tercümanlık yapıyor. Tecessüm etmiş bir Kur'an olarak tercümanlık yapıyor. Ve Kur'an-ı Kerim şu kainat kitabının ezeli bir tefsiri. Şu kainat kitabının tefsiri Kur'an-ı Kerim. Ve işte ezeli bir tercümesi olan kainat kitabının Kur'an-ı Kerim bizim için ne kadar önemli bir gece olduğunu anlamak noktasında bu çok önemli. Kur'an'ın bizim için ne ifade ettiğini anladığımızda Kadir Gecesi'nin de bizim için ne ifade ettiğini anlıyoruz. Hz. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem tecessüm etmiş, cisme bürünmüş bir rahmet, alemlere rahmet. Onun Kur'an'la buluşması, Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin Kadir Gecesi'nde cereyan ediyor. Dolayısıyla Kur'an'da onun dilinden, onun eylemleriyle tefsir ediliyor. Bize öyle büyük bir rahmet tecellisi ki bu. Kur'an-ı Kerim bütün kainatın tercümesi, bütün mahlukatın manasını ifade ediyor. Bu yüzden Allah biz Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik demek suretiyle aslında üstadımızın ifadesiyle saltanat-ı âmme hesabına bunu söylüyor. Cenab-ı Hakk'ın diyor Bediüzzaman Hazretleri, mesela bir velinin kalbine indirdiği ilhamlar da var Cenab-ı Hakk'ın. Bir velinin sizin kalbinize indirdiği ilhamları var Rabbimizin. Ama burada bütün bir kainatı ilgilendiren bir beyan var. Biz Kur'an'ı indirdik Kadir Gecesi diyor Cenab-ı Hak. Bunu saltanat-ı âmme hesabına, yani umumsa her şeyin sultanı, her şeyin Rabbi olarak biz indirdik diye buyuruyor Rabbimiz değerli dostlar. Ve şunu da unutmamak lazım. Kur'an-ı Kerim ismi azamdan geliyor ve her ismin azamlık mertebesinden geliyor ve kime geliyor? Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme, yani ismi azamın mazharı olan, alemlere rahmet olan Efendimiz'e geliyor ve aynı zamanda Efendimiz'in ümmeti olan en kamil cemaate geliyor ve aynı zamanda meleklerin peygamberi olan Hazreti Emin olarak Kur'an'da zikredilen Hazreti Cebrail vasıtasıyla geliyor. Bu itibarla Kur'an'ın dünya semasına nazil olması meselesi, evet, yeryüzünün en önemli meselesi. Efendimiz'e sallallahu teala aleyhi ve sellem nazil olduğu gece, Üstadımız da onu söylüyor. Efendimiz'e nazil olduğu gece bütün bir varlık için bir şehrayin aslında. Çok mühim bir gece. O bakımdan da bu geceyi Cenab-ı Hak diğer gecelerin üzerinde tutuyor ve 1000 aya denk tutuyor. Şimdi burada çok etkileyici olan Muhittin İbn Arabi Hazretleri'nin bir değerlendirmesi de var. Kur'an-ı Kerim'deki tertip sırasında Kadir Suresi Alak Suresi'nden sonra geliyor bakın. Alak Suresi hemen arkasından Kadir Suresi geliyor. Unutmayın, Alak Suresi Efendimiz'e oku diye hitap edilen ilk gelen ayet. İlk gelen ayetler. Alak Suresinin ilk ayetleri. Ve Alak Suresi hemen arkasından Kadir Suresi geliyor.
Kur'an'ın nazil olmaya başlaması, Efendimizin kalbine inmesi Kur'an ayetlerinin ve oradan bütün bir mevcudata, bütün bir kainata, müminlerin kalplerine aksetmesi Kur'an-ı Kerim'in. Kadir Gecesi dolayısıyla semavi taklar kuruluyor. Sultanlar gelip geçiyor takların altından. Melekler kutluyor. Bakın ne yapıyor melekler? Onlar da yeryüzüne iniyorlar. Melekler, Kur'an-ı Kerim nasıl ceste ceste yeryüzüne iniyor ya, aynen öyle melekler de ceste ceste, bölük bölük yeryüzüne iniyorlar. O iniş anlatılırken ayet-i kerimede tenezzelül melaike deniliyor ya ayette. O kadar çok melek iniyor ki yeryüzüne. Tenezzelu ifadesinde Arapçada kip olarak, vezni, kelimenin vezni olarak, kip olarak Arapçada bir zorluk, zorlama ifade ediyor. Tenezzelu ifadesi. Adeta böyle bir turnikede sıkışmışlık ifade ediyor. Arapçadaki o kelimenin, tenezzülü kelimesinin kipi bile aslında onların ne kadar çok bölük bölük yeryüzüne indiklerini ve bir sıkışıklık, bir zorluk yaşandığını ve bu inişin şafağa kadar devam ettiğini bize ifadelendiriyor.